Bir kere çok sakin bir oyuncu. Fenerbahçe'nin sıfır sıfırı bir sıfıra dönüştürebilecek oyuncuları var. Ama bir sıfırı iki sıfıra dönüştürme noktasında problem yaşadığı bir dakika aralığı da var. Ön tarafa giden gelen oyunlarda Fenerbahçe kendini de yoruyor. Burada karar mekanizmasını yavaşlatacak arkadaşlar, tansiyona gerek yok, ben buradayım diyebilecek bir adam lazımsa sol beke şayet. Çünkü Archie Brown sürekli yangın varmış gibi hareket ediyor. Şeyi bir türlü tutturamadı, stabilizasyonu. Levent Mercan da benim bir şeyler üretmem lazım deyip alev çıkartarak iş yapmaya çalışıyor mesela. Onda da başka türevde bir baskı var. Karouani bu konuda stabil bir oyuncu. Maçın birinci dakikasıyla doksan birinci dakikasında aynı adam. Ama bir çizgi kontrolörü değil. Bir çizgi beki de değil. İç koridoru efektif kullanan bir oyun aklı. Tansiyonu dengeler, geçiş takımını dengeye oturtan bek oyuncusu. Fenerbahçe'nin ihtiyaç duyduğu bence en azından psikolojik nüve olarak ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi de bu. Evi yanıyormuş da kendi canını kurtarmaya çalışıyormuş gibi hücum etmeye başlıyor yetmiş beşten sonra.